Didim'de ikamet eden ve birçok kitabı bulunan şair yazar Bülent Nizam, Çanakkale Geçilmez, Medusa'nın Laneti, Başka Cinayetler adında kitaplar yayınladı. Uzun bir zaman diliminde kitaplarını yazdığını belirten şair yazar Bülent Nizam, Kütahya'da Engelliler Zafer Spor Kulübü'nde yaptığı açıklamada serüven ve polisiye romanı olan Medusa'nın Laneti adlı kitabının ilginç yaşam öyküleri barındırdığını ifade etti. Bülent Nizam, Medusa'nın Laneti tesadüflerin ve cinayetlerin birbiri ardına yaşandığı, kehanette bahsedildiği gibi Medusa'nın kendisine ilgi duyan ve sahip olmak isteyen herkesi laneti ile perişan edip yok eder. Kitabımı okurken merakın ve heyecanın hazzını yaşayacağınız birbirinden ilginç yaşam öykülerinin yer aldığı bir serüven ve polisiye romanıdır. Kitaplarımı satışa sundum. Ayrıca internet ortamından da okurlar ulaşabilir dedim. Şair yazar Bülent Nizam, Kütahya'da Engelliler Zafer Spor Kulübü'nde yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Ne tür romanlar yazıyorum? Polisiye, cinayet romanları yazıyorum. Ama benim yazdığım polisiye romanlar tamamen mitolojik, Yunan mitolojisini alıyorum ve e, onları belli kavramlarda, belli yerlerde eklentiler yaparak, tabii ki bu da hayal dünyası, hayal dünyasında eklentiler yaparak, yaşanmışlıkları alarak cinayete çeviriyorum. Mesela Medusa'nın e, lanetinde olduğu gibi Medusa'yı e, çok kişi bilir e, Didim'de Apollon'un, e, Poseidon'un e, kendisine tecavüz ettiği Medusa, yılan saçlı kadın. Bu Didim ve yöresinde bu yılan saçlı şu gördüğünüz e, kafayı bütün yöresel olarak İzmir taraflarında evlerinde şeytani ruhlardan korunsun diye e, asılan bir e, nasıl söyleyeyim şeyi e, bir tablo gibi asılan şeytani ruhlardan korunsun diye. E, böyle bir yılan saçlı kadın, onu konu alarak, yaşanmışlıkları konu alarak işte e, Poseidon Medusa'nı öldürüldükten sonra şu sikkeleri, tabii ki bu benim hayal dünyamda olan bir şey, e, Apollon Tapınağı'na gömüyor. Burada e, gömdükten sonra üç tane sikke Apollon Tapınağı'nda bulun, bulunuyor ve onun haricinde o arada e, Apollon Tapınağı'nda çekilen bir yerli bir dizi var. O dizideki yönetmen aslında oraya gelip o diziyi çekmek şeyi bu. Konu böyle başlıyor. Ve ondan sonra işlenen cinayetler, işte bu e, figüranlar dediğimiz olaylar, e, figürasyonlar buluyor. O dizide oynayan figürasyon. Ondan sonra e, yönetmen öldürülüyor. Bu şekilde devam eden, yani tamamen Yunan mitolojisine dönelik.
Başka cinayetlerde yaşanmış bir hayat hikayesinden yola çıkarak e, yazılmış bir roman. Bu da polisiye. Çanakkale ve Geçilmez kitabım, e, biliyorsunuz bizim Çanakkale'miz her sene kutlanır on sekiz Mart'ta. Ben dedim ki yani bu Çanakkale'yi öyle bir yazmalıyım ki masal olarak yazmalıyım ama nasıl olur nasıl eder, aldım torunları Çanakkale'ye götürdüm. Şu gördüğünüz resimdeki torunlar Çanakkale'ye götürdüm. O yani ben değil, öğretmenlere götürdü. O arada tabii ki bizim haytalar e, kayboluyorlar. Kayboldukları zaman da e, başlarından geçen olay gece vakti orada işte kısa ve uzun askeri e, görüyorlar. Anzak askerinin e, o zamanlar annesiyle babasına verdiği bir mektup ve bir dedenin torunlarına vermiş olduğu eğitici e, bilgileri sunmaya çalıştım. Mesela şimdi şu anda bizler biliriz hemen hemen de bir jetonlu telefonu çocuk bilmez. Pulu hala bilmez. Bunun gibi konuları eğitici olarak yazmaya çalıştım. Ha, Atatürk'ü gördüler. Hayal dünyalarında yaşasalar da Atatürk'ün askeri olmaya çalıştılar. Onun haricinde e, Seyit Onbaşı'yı gördüler gece vakti. Seyit Onbaşı bunlara dönerek vurdum, vurdum diye döndü. Ve oradaki hayal gücündeki devam eden bir hikaye. Daha fazlasını okuyarak anlasınlar. <laughs> Ee, şimdi şu anda e, gerçi üç dört seneden beri Didim'de başladıydım. Poseidon'un Sırları var yazılmaya devam eden. Şakran'da e, tekrar e, Tavşan Adası diye bir ada vardır. Orada e, istihbarat dizisi gibi Sızma diye bir kitap yazıyorum. Türkiye'ye e, düşmanlık eden bir tarikat gibi e, gösteriyorum. Onun konusunu fazla açmayayım daha yazıldıktan sonra. E, onun haricinde bir de e, çocuk hikayesi bir tane daha yazmayı belki çıkarabilirsem bir e, şiir kitabı daha çıkarmayı. Tabii ki e, hikayeler bitmez, devamlı. E, her zaman olacaktır. E, ufacık bir şeyden, yani bir kelimeden çok şey çıkarabilmek lazım. Onu da e, nacizane yapmaya çalışıyorum. Yani yapabilirsem becermeye çalışıyorum. Allah biliyor. Gerisini okuyuculara bırakıyorum. Çok teşekkür ederim.
Ee, Kütahya'ya da hoş geldiniz. Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübümüze de hoş geldiniz. Bu bizim için anlamlı bir ziyaret.
Hoş bulduk.
Önümüzdeki hafta üç Aralık Dünya Engelliler Günü.
Eyvallah. Evet.
Ee, bizler de engellilere hizmet eden e, insanlar olarak memnuniyetimizi kulübümüz adına bildirmek istiyorum.
Hı hı.
Ee, birkaç e, sorum benim de olacak.
Teşekkür ederim. Tabii ki.
E, kitaplarınızı yazarken e, nasıl bir ortamda e, yazıyorsunuz? Nasıl bir ortam olmalı ki e, bu kitaplarınızı yazmayla ilgili düşüncelerimiz gelişsin?
Yalnız kalmayı tercih ediyorum. Ee, yani bir de gece yazıyorum ben. Gündüz hiçbir şey yazamıyorum. Hiçbir kelime. Anlık gelen şeyler bunlar zaten. Aldığınız bir hikayeyi e, araştırarak, anekdotlar ve e, gerçeğini araştırarak yazmaya çalışıyorum. Başarabiliyor muyum? Onu da okuyucular tabii ki takdir edecek. E, ufacık bir hikayeden, yani nasıl söyleyeyim, birkaç kelimeden çok farklı hikayeler çıkabiliyor, devam edebiliyor. Ee, mesela e, son yazmaya çalıştığım e, Tavşan Adası'nda e, biliyorsunuz gittik dediniz.
Evet, gittim.
Benim karavanım Tavşan Adası'nın tam karşısında. Karavanın içinde oturuyorum bir gece. Oradaki Ala'ya gelen tekneler vardır. Bu tekneleri mesela silahlar kaçırttırdım, e, esrar, eroinler, şunlar bunlar bu şekilde onları düşündüm.
Evet.
Ben dedim bunları nasıl yapabilirim? Bir kadın tarikatı ve e, o kadın tarikatı da e, Amazonlar o tarafta. Karadeniz'e kadar İzmir'i e, kurtaran eski bir Amazon kadını. E, o kadın ön ayak olarak devam eden bir tarikat. Tabii ki bu tarikatın içinde insanları kandırma var, Türkiye'yi yok etme planları var. E mesela en son e, bir Rus kadının aynı tarikatta olup da e, sanırsam şimdi şu anda net aklımda değil ama e, bir nota e, nota karargahındaki NATO karargahındaki bir albayı kandırıp da yani oradaki karargahtaki NATO'daki bilgileri almak gibi.
NATO. Evet, onunla ilgili bir film seyretmiştim ben.
Ee, onlar gibi bu şekilde onları anekdotlar olarak koyarak ama tabii ki daha farklı e, sistemle onları koyarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Tabii.